Uykulu Tarih kanalına hoş geldiniz. Burada tarihin tozlu sayfalarını alıp size uykuluk, tatlı ama aynı zamanda eğlenceli bir şekilde anlatıyoruz. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutursanız Firavun sizi sabaha kadar taş taşımaya yollar, bizden söylemesi. Bugün çok enteresan bir yolculuğa çıkıyoruz. Hayal edin. Mekke iki bin beş yüz Giza Ovası'ndasınız. Güneş daha doğmadan horul horul uyurken birden çadırın önünde bir bağırış. Haydi uyanın, taş bloklar kendi kendine yürümüyor. Karnınıza bir parça ekmek, yanına biraz soğan ve o meşhur mısır birasından bir yudum. Ve hop, piramidin rampasında buluyorsunuz kendinizi. Evet, bugünkü sorumuz şu. Bir piramit işçisi olarak hayatta kalabilir miydik? Gün boyu taş çekeceğiz, güneş altında kavrulacağız, öğle molasında ekmek bira diyetiyle idare edeceğiz ve akşam eve dönünce belki biraz senet oynar, belki de sadece yere düşer uyuruz. Yani anlayacağınız bugünkü videoda piramit işçilerinin günlük rutinine dalıyoruz. Hem tarihsel gerçekleri konuşacağız, hem de biz olsaydık kaç gün dayanırdık diye hep beraber hayal edeceğiz. Hazırsanız Firavun'un gölgesine adım atalım. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Gece boyunca Gize Ovası'nda kurulmuş işçi köyünün üstünü örten yıldızlar, kumların üzerine loş bir ışık serper. Çadırların içi sıcak ve havasızdır. Yerde kamış hasırları, üstünde ince keten örtüler. elli kişinin horlaması adeta devasa bir orkestraya dönüşmüştür. Bir köşeden ince bir fıyırk sesi, diğer köşeden koca bir horrti cevabı gelir. O kadar uyumlu horlanır ki bir an bunun Firavun tarafından planlanmış bir müzik olduğunu düşünebilirsin. Sabah saat dört otuz. Henüz güneş doğmamış ama gökyüzü lacivertten mora dönmeye başlamıştır. Çadırın içi zifiri karanlık. Sıcaktan bunalmışsın, nefes almak zor. Çadırın üst kısmından içeri toz girmiş, burnuna dolmuş, arada bir hapşırıyorsun. Yanındaki işçi arkadaşın rüyasında hala taş çekiyor belli ki. Uykusunda mırıldanıyor. Hadi çek ulan, çek ulan diye. Sen de hasırın üzerinde kıvrılmışsın, kolunun altında minicik bir keten parçası. O da yastık diye kullanılıyor. Omzun uyuşmuş ama kalkmaya halin yok.
Derken birden çadırın kapısı şiddetle açılıyor. İçeri sabahın ilk serin rüzgarıyla beraber bir bağırış giriyor. Uyanın! Taş bloklar kendi kendine yürümüyor. Firavun'un rüyası beklemez. Çadırdaki horlamalar bir anda kesilir. Herkes homurdanarak doğrulmaya çalışır. Birinin sesi kısık ve öfkeli. Daha yeni uyumuştuk be abi. Başka biri uykulu gözlerle. Bugün pazar değil miydi ya der. Ama pazar diye bir şey yok bacım. Her gün taş taş taş. Sen gözlerini aralarsın, kafan zonkluyor. Uykusuzluktan mı yoksa dün geceki üç tas biradan mı belli değil. Çadırın içinde ter kokusu, toz, bira mayasının ekşi kokusu birbirine karışmış. Yanındaki işçi dişlerini gıcırdatıyor, öbürü de üstüne kıvrılmış. Ayakların uyuşmuş, kalkmaya çalışırken sendeleyip düşecek gibi oluyorsun. Biraz yüzünü toparlamak için çadırın kapısına yürüyorsun. Çıktığında gökyüzünde hafif bir aydınlanma var. Ufuk çizgisinde Nil'in serin sisi yükseliyor. Uzaktan horoz gibi bağıran işçilerin sesi duyuluyor. Ortalıkta dumanlar, sabah ateşleri, ekmek kokusu ama daha çok toz. İç sesin şunu söylüyor. Şimdi yatmaya devam etsem mi yoksa taş blok kafama düşene kadar mı beklesem? Ama kahya tekrar bağırıyor, bu defa çok daha yüksek. Çıkın çadırdan. Bugün rampalarda kimin sağlam kolları var göreceğiz. Ve işte o an netleşiyor. Güneş doğmadan önce çadırda o tatlı horlama uykusu resmen bitti. Yeni bir taş çekme günü başlıyor. Sabah serinliğiyle birlikte çadırdan sürüne sürüne çıktın. Gözlerin hala yarı kapalı, bir elinle esnerken diğer elinle belini tutuyorsun çünkü dün taş çekerken bele piramit girmesi oldu. Etrafta toz, duman, hafif bir güneş ışığı ama asıl dikkati çeken şey kahvaltı kuyruğu. Mısırlı işçilerin sabah menüsü Michelin yıldızı falan değil ama o zamanın Starbucks'ı sayılır. Ekmek, soğan, bira. Sıra uzadıkça uzamış. Herkesin elinde bir tahta kase, gözlerde aynı ifade. Allah rızası için karbonhidrat verin. Ekmek sıra sana geldiğinde önüne konan ekmek aslında bildiğin ekmek değil. Bu, Nil kenarında öğütülmüş arpa ve emmer buğdayından yapılmış, taş gibi sert, çenesini kırabilecek kıvamda bir şey. Çiğnemeye çalıştığında dişlerinden minik kıvılcımlar çıkacak gibi. O kadar sert ki bugün değilse bile beş yıl içinde dişlerinde piramit büyüklüğünde çürükler oluşacak. Ama işçinin ekmeği kutsaldır. Onu ikiye böler, kenarından ufak lokmalar alırsın.
Her lokmada kum taneleri ağzına girer. Çünkü fırınlar öyle steril değil. Unun içinde taş kırıkları, kum parçaları var. Çiğnerken dişlerin kıtır kıtır ses çıkarır. Yanındaki işçi sana bakar. Dişlerin çıkana kadar sakın bırakma, firavun izliyor. Soğan bir de yanına soğan. Şimdiki gibi salata soğanı değil, iri, keskin kokulu, gözleri yaşartan, nefesini üç günlüğüne öldüren cinsten. Ama Mısır'da soğan eşittir enerji. Antik doping maddesi resmen. Bir ısırık aldığında gözlerinden yaş geliyor ama aynı anda bütün damarların açılıyor. O kadar keskin ki yanındaki arkadaşın bayılacak gibi oluyor. Ama herkes yiyor çünkü biliyorlar ki soğansız taş çekilmez. Arada espri yapılır. Kimse taşları çekmiyor aslında. Hepimiz soğan gazıyla havalanıyoruz. Bira ve geldik kahvaltının yıldızına. Bira. Tabii senin bildiğin serin, köpüklü bira değil bu. Kıvamı neredeyse çorba gibi. Hafif ekşi, bulanık, düşük alkollü bir içecek. Küçük kaselere doldurulmuş. İçine bir yudum aldığında önce yüzünü buruşturuyorsun. Çünkü tadı ekşimiş boza ile mayalı ayran arasında kalmış. Ama sonra alışıyorsun. Bu bira işçilerin her şeyidir. Sabah kahvaltıda enerji, öğlen öğünde serinletici, akşam yemeğinde uyutucu. Ayrıca bira Mısır'da işçilere maaş olarak da veriliyor. Yani düşündüğünde aslında sen maaşını kahvaltıda içiyorsun. Yanındaki işçi bir dikişte kasesini bitirir ve sana bakıp der ki bugün var ya, bu bira olmasa rampada taş yerine ben kendimi çekerim. Kahvaltı atmosferi, çadırların arasında kahvaltı eden yüzlerce işçi var. Kimisi sessizce ekmeğini kemiriyor, kimisi soğanın kabuğunu yere tükürerek yanındakine şaka yapıyor. Bir grup işçi biralarını kaldırıp birbirine vuruyor. Firavun için diye. Sanki bir kadeh kaldırma töreni gibi ama kimsenin keyif aldığı yok. Herkesin tek amacı hayatta kalmak. Sen de ekmeğini soğana sürüp ısırıyorsun, arkasından bir yudum bira içiyorsun. Midende taş gibi oturuyor ama garip şekilde enerji veriyor. İç sesin şöyle diyor. Demek ki antik enerji içeceği buymuş. Red Bull yerine Red Onion. Kahvaltı sonrası karnın doyar doymaz kahya tekrar bağırıyor. Hadi bakalım. Firavun piramidi kendi yapmıyor. Rampalara. Sen daha soğan kokusunu burnundan çıkaramamışsın ama yapacak bir şey yok.
Karnında taş gibi ekmek, damarlarda soğanın gazı, kafanda biranın bulanıklığıyla rampalara doğru yürümeye başlıyorsun. Karnında taş gibi oturmuş ekmek, gözlerinden yaş getiren soğan kokusu, kafanda ekşi biranın hafif sersemliğiyle çadırdan çıkarsın. Daha güneş yeni doğuyor, ortalık loş, gökyüzü mora çalan bir turunculukla parlıyor. Nil'in üzerinden ince bir sis yükseliyor. Kuş sesleri yok çünkü kuşlar bile bu saatte taş çekmeye çıkmaz. Önünde kilometrelerce uzanan bir işçi kalabalığı. Herkes aynı yöne gidiyor. Piramidin rampalarına. Birinin elinde ip, öbürünün elinde çekiç, bazılarının omzunda kocaman odun kütükleri. Ve herkesin suratında aynı ifade. Bugün de ölmeyelim. Ayaklarının altında kuru toprak gıcırdıyor. Etrafta yüzlerce çadır, sabah ateşleri hala tütüyor. Çocuklar annelerinin eteğine yapışmış, babalarının arkasından bakıyor. Baba, piramit bitince ev alabilecek miyiz? Baba ise derin bir iç çekiyor. Ev mi? Ben bu gidişle mumya olurum oğlum. İşçi köyünden rampalara doğru yürüdükçe kalabalık artıyor. Kimisi şarkı söylüyor, kimisi daha şimdiden kavga ediyor. Yanındaki arkadaşın homurdanıyor. Şu soğan var ya, taşlardan ağır geldi mideme. Öbürü cevap veriyor. Sen yine iyisin. Benim karım dün gece fazla bira içtiğimi söyledi. Halbuki ben maaşımı içtim. Herkes gülüyor ama kahkaha bile yarım kalıyor. Çünkü sırada iki virgül beş tonluk taş bloklar var. Kalabalık ilerledikçe davul sesleri duyuluyor. İşçiler ritimle yürüsün, aynı anda taş çeksin diye birkaç davulcu hep önde gider. Boom, boom, boom. Sen de adımlarını onlara uydurursun. Her adımda ayakların daha ağır geliyor ama davul seni sürüklüyor. Arada bir grup genç işçi moral olsun diye şarkı patlatıyor. Çek ulan, çek ulan, firavun seyrediyor ulan. Kalabalık gülüyor, sonra hep bir ağızdan aynı ritmi tekrar ediyor. Yolda şarkılar böyle doğuyor işte. Yürüdükçe piramidin heybeti ufukta beliriyor. Daha tamamlanmamış. Üst kısımları hala iskelet gibi. Ama devasa kütlesi göğsünü sıkıştırıyor. İçinden şu geçiyor. Bu nasıl bir bina kardeşim? Biz apartman dikmiyoruz, bildiğin dağa şekil veriyoruz. Rampalara yaklaştıkça kalabalık ikiye ayrılıyor. Bir kısım yeni taşları taşıyacak, bir kısım rampalarda sürükleyecek. Usta işçiler yukarıda ölçümler yapacak. Senin görevin belli, ipi çekmek.
Firavun'un gözünde en kıymetli meslek olmasa da piramidin en çok ter döken kısmı. Tam rampanın önüne vardığında güneş ufuk çizgisinden çıkar. Koca bir turuncu disk kumların üzerinde yükseliyor. O an yüzlerce işçi aynı anda gözlerini kısar. Çünkü güneş gözlükleri yok. Bir an için herkes sessizleşiyor. Belki de Mısırlılar için Ra'nın gözünü görmek böyle bir şeydi. Senin iç sesin şöyle der. Günaydın Ra, günaydın piramit, günaydın sırt ağrısı. Rampa başında kahyalar bekliyor. Ellerinde sopalar, gözlerinde uykusuzluk. Birini seçip bağırıyorlar. Sen bugün ip başındasın. Sen taşın altına gir. Sen arkadan it. Senin adın da çıkar. Gel bakalım sağlam kollu, halatın başına geç. O an anlıyorsun. Bugün pazartesi sendromu yok. Çünkü pazartesi, salı, çarşamba hepsi aynı. Taş, taş, taş. Yürüyüş sırasında komiklikler de olur. Bir işçi yanlışlıkla ayağını deve pisliğine basar, herkes güler. Başka biri o kadar uykuludur ki yürürken gözleri kapalıdır. Yanındakiler onu dürter. Bir çocuk koşarak babasına ekmek yetiştirir. Baba, kahvaltıda ekmeğini unutmuşsun. Baba gülerek ekmeği cebine koyar. Bu küçük anlar taş çekecek işçilerin moralini ayakta tutar. Sonunda rampanın altına gelirsin. Yüzlerce adam ipleri hazırlamış, taş blok bağlanıyor. Bir grup işçi kazma kürekle zemini düzeltiyor. Ortalık gürültü içinde. İplerin gıcırtısı, çekiç sesleri, bağırışlar. Rampanın başına vardığında artık güneş yükselmiş, hava ısınmaya başlamıştır. O koca kireç taşı bloklarından biri yerde seni bekliyor. Yaklaşık iki buçuk ton ağırlığında. Öyle ki tek başına görsen ben bunu içsem mi bile demezsin. Ben bunun yanına oturup ağlasam mı dersin. Önce usta işçiler gelir. Bloğun etrafına kalın halatlar sarılır. Halatlar o kadar kalındır ki senin kolunla yarışır. İplerin liflerinden kum dökülür. Avuç içine acıtır. Halatın düğümü sıkılırken çıkan ses adeta piramidin kalp atışı gibidir. Gırç! Ustabaşı bağırır. Dikkat edin. Bu taş Firavun'un ruhunu göğe taşıyacak. Hadi bakalım, ipi sıkı tutun. Sen ipteki yerini alırsın. Önünde on kişi, arkanda on kişi. Herkesin gözü halatta. Çünkü ipin ucunda piramidin kaderi var. Bir, iki, üç diye bağırılır. Hepiniz aynı anda ipi çekersiniz. Bloğun ilk hareketi yoktur. Yerinden kımıldamaz. Sanki toprakla bütünleşmiştir. Senin kolların gerilir, ayakların kayar, dişlerin sıkılır. İç sesin bağırır. Buna insan gücü değil, forklift lazım.
Yanındaki işçi küfreder. Ulan bu taşı kim bu kadar ağır yaptı? Arkandakiler gülmeye başlar. Kardeşim, taş dediğin hafif olur mu hiç? İkinci denemede halatı daha sıkı kavrarsınız. Bir anda bloğun altındaki kızak gıcırdar. Gırrrr. İşte o an taş milim milim hareket eder. Yüzlerce işçi aynı anda bağırır. Çek ulan, çek ulan. Bloğu çekmeye devam ettikçe güneş yükselir. Alnından ter damlar, gözünün içine akar. Kolların yanıyor, avuç içlerin halattan yara oluyor. Ama bırakmaya imkan yok. Kahya bir an duraklarsan sopayı basar. Bloğun hareketi ağırdır ama rampaya doğru sürüklenmeye başlar. Sanki dünya yerinden kayıyor gibi. Her santimde yeni bir bağırış yükselir. Bir işçi bağırır. Hadi kardeşlerim, bu taş bizim annemiz için değil, Firavun için gidiyor. Bir başkası cevaplar. Benim annem de piramit görse bana taş taşıtmazdı. Kahkahalar yorgunluğa biraz olsun ilaç olur. Bir noktada bloğun önü rampada sıkışır. Halat gerilir, kimse kıpırdatamaz. O an herkesin yüzü kıpkırmızı, nefesler kesik. Ustabaşı bağırır. Daha sıkı, daha hızlı. Firavun seyrediyor. Sen içinden keşke Firavun biraz da çekseydi dersin. Bir işçi dengesini kaybeder, yere düşer. Halatı bırakırsa taş geri kayabilir. Yanındaki hemen bağırır, tut ulan ipi, yoksa hepimizi gömer. Düşen işçi dişlerini sıkar, yeniden ipi kavrar. O an hepinizin arasında garip bir kardeşlik bağı oluşur. Çünkü ya hepiniz başaracaksınız ya hepiniz taş altında kalacaksınız. Sonunda devasa taş rampa boyunca birkaç metre ilerler. Yavaş ama kesin adımlarla. O taş hareket ettikçe herkesin içinde bir sevinç kıvılcımı yanar. Çünkü biliyorsun ki bu taş piramidin bir parçası olacak ve binlerce yıl sonra bile orada duracak. Bloğu yerine bırakınca herkes yere çöker, nefes nefese. Kollar yanıyor, bacaklar titriyor. Ama gözlerinde küçücük bir gurur var. Bir taş daha gitti. Bir gün bu piramit tamamlanacak. Bizim adımız bilinmeyecek ama taşlarımız gökyüzüne bakacak. Güneşin ilk ışıkları alnına çarpar. Önce hafif ılıktır. "Oo, biraz ısındık" dersin. Ama on dakika geçmeden alnından süzülen ter gözlerine akar, kirpiğinin ucunda damlalar birikir. Bir damla ipi tuttuğun eline düşer. Sıcaktan değil, asidikmiş gibi yakar. Keten gömleğin zaten teri emmez. Birkaç dakika içinde sırtına yapışır. Kumaş cildini tahriş eder. Göğsün ve omzun kaşınmaya başlar. Elini kaldırıp kaşıyamazsın çünkü ipi bırakmak yok.
İpi bırakanı ya kahya sopayla döver ya da taş geri kayıp herkesin üstüne yığılır. Ayağının altında kum var. Ama bu kum sabah serin değil artık. Sanki firavun altında köz yakmış. Sandaletinin ince tabanından ayağına kadar sıcağı hissediyorsun. Bir süre sonra kum öyle yanar ki yürürken sanki kızgın sacın üstünde sekersin. Bir işçi küfreder. "Bu sıcakta taş değil, ben eriyeceğim." Diğeri cevaplar. "Sen erirsen de firavun seni tuğla niyetine kullanır." Kahkahalar atılır ama hepsi acı kahkahalardır. Omuzların yanmaya başlar. Halat avuç içlerini keser, her çekişte derinleşen izler bırakır. Göğsün sanki iki taş blok arasına sıkışmış gibi. Dizlerin titrer ama diz çökemezsin. Çünkü diz çöktüğünde ip kopar, taş geri kayar. Nefesin hızlanır, ağzın kupkuru. Su yok. Sadece biraz bira şansı olur öğle vakti. Ama sabahın bu saatinde dilin damağına yapışmıştır. Dudaklarının kenarında tuzlu ter birikir, dudaklarını yalarsın. Acı tat gelir. Sonunda bloğu rampanın biraz daha yukarısına çıkarırsınız. Herkesin nefesi kesilmiş, sırtları kıpkırmızı güneşten. Gömlekler terle ıslanmış, ip avuçlarınızı parça parça etmiş. Ama yine de başarmışsınız. Ve o an güneşin altında kavrulmanın tek anlamı ortaya çıkar. Bugün de hayattayız. Taş biraz daha yukarı çıktı. Biz de biraz daha tükendik. İşte piramit işçisinin güneş altında kavrulması böyleydi. Biz şimdi güneşte beş dakika kalınca güneş kremi sürüp kaçıyoruz. Ama onlar sabahın köründen akşamın karanlığına kadar çöl güneşine göğüs geriyordu. Ama şu bir gerçek ki o insanların çektiği çile sayesinde bugün hala Giza piramitleri ayakta. Biz adlarını bilmiyoruz ama terleri, nasırları, nefesleri hala o taşlarda. Eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız Uykulu Tarih kanalına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü burada tarih sadece kitaplardan değil, biraz kahkahadan, biraz da hayal gücünden besleniyor. Bir sonraki videoda yine tarihin tozlu sayfalarından bambaşka bir maceraya dalacağız. Şimdilik hoşça kalın ve sakın ola ki soğansız kalmayın. Onion bir Construction Site.